O zaman alkışlarla gelinimiz Ceren geliyor. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Bizi inceliyor acaba beğendik mi beğenmedik mi diye.
Siz niye bakışıyorsunuz?
Ne de ona baktım da o çok güldü baktı da ona şey yaptım.
<laughs>
Dürdane Hanım'a mı?
Evet, baktı güldü de beğenmedi herhalde.
Niye?
Evet, sanki tipine uygun almamış gibisiniz.
Yaşına uygun sanki değil.
Yaşına değil, giyim tarzı tamam iş olabilir de yine olmamış yani.
Yaşına mı uymamış?
Yaşına uymamış değil de bedenine olmamış.
Ha.
Çok sıkıştırmış, kat kat gözüküyor yani.
Enerji de bu.
Şöyle bir döner mi Zahide Hanım? Bir yavaş bir görelim mi?
Yavaş yavaş dönebilir misin kuzum?
Şöyle bir arkasını tam olarak.
Yok kızım, kitap gibiydi. Ne dese desinler.
Evet, ben de çok beğendim gerçekten. Yani tarzlarımız çok farklı olduğu için ummuyordum böyle bir şey geleceğini. Ama ben bu elbiseyle iş görüşmesine gider miyim? Giderim.
Gider.
Hanımefendinin kat kat
Şey
Dürdane Hanım.
gözüküyor Dürdan.
arkadan sanki ama gerçekten öyle.
Şöyle iç giyimle alakalı bir şey. Benim evim burası olmadığı için
Şu an gözümü rahatsız etti ama.
Korse giyseniz.
doğrudur ama evet, korse giysem kesinlikle giderim yani.
Bir de ayakkabılar olmamış.
Evet, ayakkabıları belki ben de tercih etmeyebilirdim
Stiletto olsa daha güzel olurdu.
Bir dakika, ne olsa?
ama ben
Stiletto.
Stiletto olsa daha iyi.
Dil sürçmesine bakmayın.
Ay yerim seni.
Stiletto. Ha, stiletto olsa daha güzel olur.
Stiletto olsa.
Parmak uçları gözükenler oluyor. Ten rengi çok daha hoşuma giderdi.
yani tabii tercih meselesi. Ten rengi seçmeyebilirdim ama başka model, yani bu modeli de beğendim. Renk olarak başka bir şey olabilirdi ama gene de sevdim.
Yok, o kaba duruyor. Kaba duruyor.
Sonuçta ayakkabıyla çanta birbiriyle uyumlu mu?
Evet.
Uyumlu değil bence.
Siz konuşun ben yiyeyim biraz.
Bence uyum.
Ton farkı var.
Yani ama artık öyle zaten takım ayakkabılar, takım çantalar seneler önce de kaldı.
Hayır, başka renk de olabilirdi ama aynı renkte almaya çalışmış ama tonları farklı.
<laughs>
Keşke bir başka renk olsaydı.
Yani kullanılabilir bence. Ben beğendim.
Hakikaten elbise çok şık. Elbise kendi başına çok şık. Ama sizin proporsiyonunuza uygun bir elbise değil. Neden değil? Beden olarak bir kere size çok dar. Yani bir küçük beden belki medium aldınız.
Kesinlikle dar değil.
Belki large giymeniz gerekiyordu şu anda. Ona da omuzlarını yaptırmanız gerekecekti tabii ki. Ama şu anda uzuvlarınıza çok fazla oturduğu için evet iç giyiminizden olabilir bu. Belki giymiş olduğunuz korseden olabilir ama kesinlikle olmamış.
Şimdi ayakkabılarınıza bakıyorum, yumurta topuk olmaması gerekiyordu. Şık bir stiletto ayakkabı bunun altına çok şık giderdi. Bence siz bu şekilde zaten iş görüşmesine falan gitmeyin. O iş görüşmesi kesinlikle anlaşamazsınız, olmaz.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle ben böyle düşünmüyorum.
Bence gri giymeliydiniz. Yani siyah yerine gri.
Gri arada kalınmışlığın simgesi bence.
Efendim?
Kesinlikle gri arada kalınmışlığın simgesi bence.
Gri arada kalınmaz. İş görüşmelerinde daha aydınlık ve de sizin net ifadeyle gittiğinizi anlatır.
Kesinlikle siyah, lacivert. Yok hayır. İş görüşmelerinde siyah, beyaz, lacivert giyinildiğini düşünüyorum ben.
Şimdi siz savunmanızı daha sonra yapar mısınız?
Elbise. Tabii.
Önce ben bir anlatayım, yorumumu
Tabii buyurun.
Siz bir bitirin, bitirin.
yapayım. Evet. Şimdi ben şu kollar mesela göstermek istiyorum. Şu kollarınız bu şekilde sanki bulaşık yıkamaya hazırlanmış gibi değil de daha bir böyle aşağıda.
Ama bu da moda. Hani modayı takip ediyorum diyorsunuz ama <laughs> yok var.
Moda ile bunun alakası yok. Siz iş görüşmesine gidiyorsunuz. Bakın bir dakika şöyle yapalım.
Alakası yok. Tam da ben şu an indirebilirsiniz demedim ki. Ben sonuçta bu kombinimle çıktım.
Ben sizden izin istemiyorum. Ben göstermek istiyorum.
Hayır ama ben bu kombinimle çıktım. Siz böyle değerlendireceksiniz.
Hayır, göstermek istiyorum ben tamamıyla.
Hayır gösteremezsiniz.
Bakın. Sonra bunun omuzları zaten bakın dolgun değil.
Hayır, hayır gösteremezsiniz.
Beden olarak size çok dar, vücudunuza çok fazla aşırı oturmuş.
Ben böyle çıktım. Hayır beden olarak dar değil. Şu an terden ölüyorum. Yapış yapışım.
Saçınızı bu elbisede toplamanız gerekirdi.
Toplamak, evet.
Bu şekilde açık
Evet, ben de topuz isterdim.
Toplama.
bırakamazsınız. Küpeleriniz olmamış, çok abiye durmuş. Ona daha sade bir küpe olması gerekiyordu. Bu çanta zaten hiç olmamış.
Mesela fuşya giyip yeşil bir tüp küpe takmam gerekiyordu gibi.
Olmamış.
Takmam gerekiyordu.
Yok, inci bir küpe bile olabilir.
Fuşya ile siz biliyor musunuz
Ya tabii ki,
Ya taş
yeşilin ne kadar uyumlu olduğunu?
tabii ki inci bile olabilir ya da daha
değil.
Haberiniz var mı
Çok
sade bir şey
modadan?
Bir dakika,
olabilir.
sade.
üst üste üst üste konuşmayın.
Daha sade bir şey de olabilirdi. Ben dedim zaten taşı sevmediğim. Hani kayınvalidemin, annemin zevki.
Hı hı, zevki.
Ama hani takılmaz mı? Takılır. Bu kombine gider mi? Gider hani.
Zevk meselesi, evet.
Gidilebilir.
Bu arada çantanın altın kısmıyla küpe de en azından uyuyor.
Evet, bir de kolyem var fakat çantamın içerisinde çok karışmış.
Ama ayakkabı uymuyor. Gümüş detay ayakkabı.
O yüzden açamadım.
Ha.
İsterseniz açıp tekrar takacağım.
Kolye zaten gerekmiyor. O onda yakışmaz kolye.
Ama şu anda bir eksiklik görünmüyor.
Evet, stiletto ayakkabı giymiş olsaydı boyunu
Peki.
Siyah bile olsaymış ayakkabı.
daha uzun gösterecekti. Daha şık duracaktı. O ayağınıza dikkat ederseniz o öndeki şey model,
Ama şöyle de bir şey var. Hı hı.
Çaprazlık yakışmamış.
o etinize oturmuş, fışkırmış oradan ayaklarınız.
Bir tarafı da hatta içine girmiş.
Bu benim aslında ayağımla ilgili bir problem.
Olmamış.
Kendi topuklularımı da giydiğimde çıkıyor çünkü taraklı bir ayak yapım var.
Valla ben iyi niyetin hakim olduğu yorumlar bekliyorum sizden. Ama görüyorum ki bu hafta kayınvalideler konuya çok daha fazla vakıf. Peki, teşekkür ediyorum. O zaman sıra puanlamada.
Sıra geldi günün en heyecanlı anına. Bakalım günün yarışmacıları kaynanalarımızdan kaç puan alacak?
Adaletli olacaklarını düşünüyorum. Gerisi de vicdanlarına kalmış zaten.
Kaç bekliyorsun mesela?
İnanın şu an hiçbir şey düşünmüyorum. <laughs>
Bence önce Semira Hanım açsın.
5 puan. Semira Hanım niye 5 verdiniz?
Elbisesini çok kısa olmuş. Ayakkabıları, çantası uymamış. Biraz elbisesi dar olmuş.
Peki Zeynep Hanım?
8 verdim.
Oo.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani
Bir de kalpli 8.
Evet, çok teşekkür ederim.
evet, güler yüzlü, ya sıcakkanlı,
Değil mi?
Sağ olun.
elektriği iyi. Kıyafette dediğim gibi ayakkabıyı hiç beğenmedim. Bir de hani evini gezdiğimde bazı şeylerden işte kırdım bir puan yani o da bu şekilde verdim yani.
Hı hı. Doğru, doğru. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Peki teşekkür ediyorum. Hanginize de baksam vallahi karar veremedim.
Herkes heyecanlı şu anda. Herkes heyecanlandı.
Peki Rüzgar Hanım sizi?
Kayınvalide bana gözünü dikti. İsterseniz en son ben açayım.
Tamam hadi öyle yapalım.
Vallahi çok merakla bekliyor ben ne verdim diye.
Yok bir tanem bir şey yani o senin şeye kalmış.
Çok heyecanlandı çünkü.
O zaman Dürdane Hanım ne verdiniz? 8 puan.
Ve tombul 8.
Teşekkür ederim.
Tombul 8.
<laughs> Aşağısı.
Kalpli 8, tombul 8.
Anlaşmış gibi 8-8 maşallah.
Teşekkür ederim.
Şimdi kızımızın eleştireceğimiz kıyafetleri eleştirdik zaten ama sevdiğim yönü kibar olması, hanım hanımcık, güler yüzlü, sıcakkanlı.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani Allah mesut etsin.
Ve Rüzgar Hanım.
Evet, ben de açayım.
Rüzgar Hanım'ın puanı size
Evet, ta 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 geldi efendim.
en düşük puan. Günün en düşük puanı geldi.
Evet.
Umarım başınızı yastığa rahat koyarsınız.
Ne umuyorsunuz? Ben her zaman başımı yastığa rahat koyarım.
O zaman gamsızsınız.
Konsept bir kere başlı başına çok kötü.
Hayır.
Bununla bir iş görüşmesine asla gidemezsiniz.
Tam bir iş kıyafeti. Tam bir iş kıyafeti getirin. En ünlü modacıları da getirin.
Gidemezsiniz.
Tam bir iş kıyafeti.
Konsept olmamış, olmamış.
Tam bir iş kıyafeti.
Sizin proporsiyonunuza uymamış.
Gerçekten siz giymeyi bilmiyorsunuz.
Eksiklikler var tabii.
Çünkü neden giymeyi bilmiyorsunuz biliyor musunuz? Bir ev gezmesine saten bir fuşyayla gelinmez.
Ben her yere fuşyayla giderim.
Satenle gelinmez.
Setenle bir ev gezmesine de gidilir.
Satenle gelinmez ama
Yaz, tiril tiril.
Neden satenle
bununla,
Neden gidilmiyor?
gelinmez?
çünkü ev gezmesi. Gelinler kayınvalidelerin kıyafetlerini puanlıyor olsaydı kesinlikle Rüzgar Hanım'a kocaman bir sıfır verirdim. Çünkü bir ev gezmesinde saten bir kıyafet kesinlikle olmamalı. Ya satenle bir ev gezmesine gidilmez. Ben bunu düğünde giyerim ki hepsini de geçiyorum. Bakın sizin kıyafetinizi eleştirmek benim haddime değil.
Evet. Estağfurullah.
Saygısızlık da etmek istemiyorum kesinlikle. Ama burada 8 veren 2 tane hanımefendi varken 4 vermek gerçekten adalete asla uygun değil.
Vallahi bunda çok büyük bir adalet var. Çünkü kapıdan girdiğimizde bizi karşıladığınız kombin, giymiş olduğunuz kostümünüz Hiç uygun değildi.
Asla yok. Neden yok biliyor musunuz?
Bizi karşılamaya uygun bir kıyafet değildi zaten, giymediniz.
Ben burada 4 tane kıyafet değiştirdim ama.
Oradan puanınızı kırdım. Burada benim çay kaşığım yere düştü. O çay kaşığını kaldırıp sehpanın üzerine koydunuz.
Peki siz az önce dediniz ki.
Yenisini getirmeyi düşünmediniz. Şeker hiç kimseye ikram etmediniz. Çayları ikram ettiğiniz halde. Kahveleri getirdiğiniz zaman zigon sehpalar önce gelmesi gerekiyordu. Hepimizin elinde kaldı kahveler. Bakın sizden kırdıklarımı söylüyorum.
Tamam, çok güzel. Harika. Peki bir şey diyeceğim.
Çiçeklerin tozunu almamışsınız.
Az önce dediniz ki, bir dakika bir müsaade edin.
O da var ayrıca.
Tar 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 hızlı hızlı devam etmeyin. Bir müsaade edin. Tek tek cevap vereyim.
Bakın bu sizin proporsiyonunuza uygun bir kıyafet değil.
Tek tek cevap vereyim. Bu ne dediniz? Bu bir moda yarışması dediniz. O zaman siz benim çay kaşığımdan, tozlu bitkimden puan kıramazsınız.
Evet. Ama sanki ben karşısında onunla yaşıt bir insanmışım gibi benimle mücadele etti resmen. Bu beni çok şaşırttı. Halbuki ben kayınvalideyim. Bana daha saygılı, daha mesafeli kendini savunsaydı benim gözümde daha bir artı puanlar oluşturacaktı. Ama o çıkışlar gerçekten beni çok şaşırttı. Her şey söz konusu.
Kendinizle çelişmeyin.
Ama en şık gelini seçiyoruz aynı zamanda.
Evet.
Evet ama hayır, hanımefendi kendiyle
Hamaratlığın içinde her şey var.
Ama içinde her şey var.
çelişti. Ve burada 8 veren 2 tane kayınvalide varken
O onların görüşü.
Tercih meselesi yine.
4 vermek başınızı yastığa koyduğunuzda vicdanınızla umarım
Ben koyarım.
Peki.
rahat edersiniz.
Peki hanımlar. Şunu da hemen söyleyeyim. İş görüşmesi sadece kıyafetli olsaydı herkes en lüks, en şey yerden gider alır gelir, bütün işi alır gelir.
Aynen öyle.
Öyle değil. Burası boşsa ne giyerseniz giyin geçmiş olsun. O yüzden lütfen bunu da aynen bunu da ihmal etmeyelim. Peki.
Ben böyle iş görüşmesine gidersem bir kere iyi yüreğimle alırım o işi. Çünkü ben her zaman iyi insan olmaya çabaladım.
Aklınla.
Burada da iyi insan kimliğimle duruyorum. Gelin kimliğimle değil.
Burada ne konuşulursa konuşulsun siz bakmayın. Cuma günü ayrılmaları o kadar zor oluyor ki. Yani ben o muhabbeti gördüğüm için sonra gelinler de yakınlaşıyor böyle. Ve gerçekten burada yaşadıklarınız sizin için çok güzel birer hatıra olarak kalacak. Sıra benim puanımda ama unutmayın siz de burada olmak ve puan almak istiyorsanız en hamarat gelin benimki ya da en hamarat benim diyorsanız www.kanald.com.tr'den lütfen Zahide Yetiş'le Gelin Görün'e tıklayın. Hem programı izleyin kaçırdığınız bölümlerde orada hem de bize başvurularınızı yapın. Daha da iyisi bana video gönderin. Ben onların hepsini seyrediyorum, hiç merak etmeyin. Sıra benim puanımda. Bugün gelinimiz Ceren Hanım'ın evindeydik. 10 gün sonra burası onun tamamen yuvası olacak. 10 gün sonra düğünü var. Rabia Hanım bence kendine göre güzel bir alışveriş yaptı. Ama kıyafet Ceren'in üzerine pek oturmamıştı. Ne yazık ki. Söylediğim gibi ben olsam pantolon tercih ederdim. Ceren çok akıllı bir kız, bir öğretmen her şeyden önce. Bütün öğretmenlerimize tekrar selam olsun. Verdiğim puan 7.